Selam arkadaşlar. Ben 3-5 köy birden geçtim. Çok güzel yerler gezdim. Tabii ki video çekmedim. Dedim buraya gelmişken 3-5 köy geçtikten sonra video çekmeye başladım. Devam edelim. Köyümüz böyle. Harika. Çok sevdim ben buradaki köyleri. Böyle gidiyoruz bakalım. Enerjimizi yaptık. Bir haftanın sonunda ilk defa güneşi gördük. Burada park yapmışlar. Wow. Gidelim. Haritaya her zaman bakmıyorum. Haritaya baktım. Şey yok. Neydi onun adı? Benzin istasyonu. İstasyon yok arkadaşlar. Uzun bir süre. Ne yapacağız bilmiyorum. Otostopta kimse almıyor. Petrol istasyonuna gidip oturmak istiyorum orada böyle saatlerce. Hatta bir gün boyunca oturmayı düşünüyorum. Zaten orada yatıp kalkıyorum. Ama istasyon yok. Eve bak ne güzel. Polis ablamız burada. Trafiği yönetiyor. <clears throat> Hay maşallah, bu motor seni nasıl çekiyor? ATM. Horus. Dağların yamaçlarına geldim. Dağa çıkıyor. Dağa geçeceğiz galiba. Artık dağ bayır diye düşünüyorum. Göreceğiz. Burası otel mi, müstakil yer mi? Orayı çözemedim. Çok güzel gözüküyor. Gölümüz yine gözüktü. Arjantin toprağı büyük olunca böyle müstakil evlerde çok oluyor. Burada ne var? Aha, ganyan bayisi. Kumar oynuyorlar. Bakkal. Hola. Español no, poquito español.
I don't. I speak very English.
English. Valla boş boş muhabbet ediyor ya. Kafayı yapmış. Ben de ayrıldım. Tamam tamam dedim, gittim. Yok meleklerin şelalesi, yok şeytanların şelalesi, bilmem ne. Yok dost kilometre, 2 kilometre mi diyor. Sonra başka bir rakam diyor. İki tane mi şelale var demek istedi. Çözemedim ben de. Tamam tamam dedim. Sanki şelaleye gideceğiz. Hola. Kız el salladı. Ben de selam verdim. Buralarda motor kulüpleri var. Çok motor kulübü var. Çok motora binen var. Bu ne? Bu ne? Bilmiyorum ne. Ula erik olsa da erik yesek ya. Bu yol göl kenarına gidiyor.
Bu yolda köprü var. Gölün üstünden geçiyor. Az kaldı. Tam şu alt çenemin şurası diş eti çekilme yara yaptı orada, bir yara oldu. Acıyor. Çok vitamin alıyorum. Onu yapıyorum, bunu yapıyorum. Şu diş eti çekilmesine karşı ne yapacağız? Diş eti çekilmiş. Türkiye'ye geldiğimde ilk yapacağım şey bütün dişleri takma yaptıracağım. Bildiğin çakma yaptıracağım ya. Oysunlar gitsin. İkide bir dişle uğraşıyoruz. Bir araba parası verdim bu zamana kadar dişlere. Hani takma oluyor ya, yapıştırıyorlar. Oyuyorlar hazır dişleri. Hepsini yaptıracağım ya. Hiç şansı yok. Ben ne güzel yaptıracaktım. Bir tane abi var bizim doktor abi. Onun aklına uydum. Sağlam diş işte yaptırma. O zaman tel takacaksın. Yine aynı paraya denk gelecekti. Mal gibi yaptırmadık zamanında. Şimdi uğraşıyoruz. Neyse biz devam edelim gezmeye. Bol bol boş boş konuşmaya da devam edelim. Sıkıntı. Arkadaş harbi sıkıntı. Burada restoran, market var, otel var. Bir şey, villa. Otel. Otel villa. Şimdi şu karşıda dağı tepeyi gördünüz değil mi? Ben dağ diyorum hepsine. Tepe kelimesini genelde kullanmam. Karşıdaki dağda mesela düşünün, yürüyüş yolu olduğunu düşünün. 3 günlük, 5 günlük, bir haftalık. Bunun için çadır lazım, çadır yok. Tüp lazım, tüp yok. Çanak lazım yemek yapmak için. O yok. Kaşık maşık önemli değil, var zaten. Yani ihtiyaçlar lazım biraz. Bunların da hepsi maliyet. Para. O da bende olmadığı için yürüyüş yollarına gidemiyorum. Bolivya'da eğer ucuzsa, ucuz ucuz deniyor. Ben hiç sanmıyorum ucuz olduğunu Bolivya'nın. Bakacağız. Bir çadır alıp, tüp alıp, tencere tava neyse alıp, yemekleri de alıp. Abi şimdi nereye koyacağım ben? Çanta full dolu. Ben 50'lik çanta kullanıyorum. 70'lik çanta lazım. Bu sefer çanta almak lazım. Çantada 100 dolar.
Zaten 13 kilo falanla geziyorum. Yemeğe ekledik falan filan dediğinde 17-18'e gelecek. Ben 17-18'i kaldıramam. 13-15 normal. Eşya atamıyorum. Geçen gün 3 tişört daha attım. Ne yapacağım bilmiyorum. Bu çantayı da zor bela alelacele almıştım. 2 yıl önce 50'lik çanta. Tek kalmış. Hiç vaktim yoktu. Öylelikle almış olmuştum. Bakalım yürüyüş yollarına yavaş yavaş gireriz diye düşünüyorum ama nasıl olacak bilmiyorum. Bir 3 kilo 5 kilo daha ekstra yapmak da istemiyorum. Tabii şöyle bir şey daha vardı. Onu demeyi unuttum. Bu da değişecek. Artık bu gitti. Harbi yandık. Şimdi ha dağ yolunda yürümüşüm. Dağ yolunda en fazla manzara görecektik. Gerçi oralara da çıkacağız da. Ha böyle yürümüşüm. Aynı şey. En azından telefonu şarj edebiliyorum. Rahat rahat banyoya girebiliyoruz. İnsanlarla konuşabiliyorum. Yemek bulabiliyorum. Ya şimdi gerçeği istiyorsan ben çok yemek yapmak istemiyorum arkadaş. Tüpü yakacaksın da, tencereye koyacaksın da, yok pilav mı yapayım, yok makarna mı yapayım. Ola. Yok pilav mı yapayım, makarna mı yapayım. Yok domates keseyim, yok şunu yapayım. Hiç yapasım yok. Aha, adamlar yapıyor işte burada. Yapıyor ve satıyor galiba. Hola. Bon appetit. Adamlar bıçak satıyor. Yol kenarında. No, no, no. No. Çok rüzgar var. Hırıl hırıl ses yapacak. Ama ben bunu yine de böyle atacağım. Rüzgarlı rüzgarlı biraz.
İzlemezsin olur bu işler. Göl kenarı, göl. Geldik göle. Arkadaş bir tane meyve ağacı olmaz mı ya? Bir tane meyve ağacı olmaz mı ya? Biraz günah işleyelim. Günah işlemek istiyorum. Dalacağım bahçeye, çalacaksın erikleri. Ne güzel ya. Biraz kötülük yapmak istiyorum. İçimden kötülük yapasım var. Nasıl yapacağım onu da bilmiyorum. Bir meyve ağacı olsa da dalsak. Geldik göle. Pisliğe bak. Ya arkadaş söylemeyeyim, söylemeyeyim, söylemeyeyim diyorum da neyse. Yine söylemeyeceğim. Boş ver. Söylemeyeceğim ya. Boş ver. Pislikten başka hiçbir şey değil ya. Aha. Bir orada, iki burada, 3, 4, 5 tane, 6 tane şey yapmış. Allah. Arkadaş. Gölde mi inşaat istiyor ya. Nasıl bir göl ya? Bir tane vakum makinesi. Şunu vakumlayacak, bitecek işte, bu kadar basit. Beyinsiz, beyinsiz kaynıyor dünya ya. Beyinsiz kaynıyor. Bura ne bakkal? Yok. Bakkal değilmiş, balık malzeme satan yeriymiş.
Tren sesi duydum. Ve tren mi geçecek? Yol çalışması var. Aha, kara köpek, karabaş. Heh. Havlamasan olmaz zaten. Ağzına vuracağım iki tane, göreceksin. Gel buraya. <laughs> Arjantin hükümeti çalışıyor. Çalış bakalım. Arkadaşlar şimdi bu köprünün altında burada bir tane polis bekliyordu. Ben şuradan şöyle gittim. Böyle geldim. Çantalarımı bıraktım. Biraz dedim dinleneyim. Polisten yarım saat muhabbet ettik biz. Neyse. Ona dedim ben gidiyorum. O sırada polis arabası geldi. Buradaki olan polis de motorlu polis. Polis arabası geldi, yemek dağıtıyor. Geldiler, böyle bir yemek verdiler. Vallahi içinde ne var hiç fikrim yok. Şöyle de portakal. Küçük bir portakal. Arjantin hükümetinin yemeğini yiyeceğiz bakalım. O kadar ülkeye para döviz girişi soktuk. Hakkını helal etsinler artık, ne diyelim. Polisin yemeğini almadım ha. Araba full yemek dolu. Adam diyor fazla var. Sana da vereceğim dedi. Ben de olur dedim. Neyse biz bakalım. Şuraya bir yere gidelim de gölgeye. Yemeğimizi yiyelim. Tam da var ya, acayip acıkmıştım ha. Yer arıyordum acaba nerede, ne yesek, ne baksak. Nerede ucuzu ne var diye bakınıyordum. İşte 3-5 saat tutar bizi bu akşama kadar. Güzel oldu bu. O bu değildi. Hiçbir şey sevinmiyorum. Ya seviniyorum da. Ama böyle biri yemek verdiği anda dünyalar benim olur arkadaş. Gel yemek ye dediği anda bitiyor işte ya. Para verse bu kadar sevinmem. Aha buldum. Yukarıda oturacak yer buldum. Ben gidiyorum. Görüşürüz.
İşte bu ya. İnşallah pilav vardır diyordum. Pilav var. Pilavla beraber iki parça şöyle tavuk var. Pilav, Allah, pilav istiyordum. Pilav yiyecektim zaten. Pilav arıyordum daha doğrusu. Harika oldu. Bana afiyet olsun arkadaşlar. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Yolumuza devam edelim. Yemeğimizi yedik. Sıcak bastırdı. Gidelim. Hiç konuşasım yok. Sıcak. Etrafı göstereyim. Çömecek bir yer arıyorum. Galiba buldum. Restoranlar falan her zamanki gibi kapalı. Bura açık olsa da kapalı olsa da oturacağım arkadaş. Ha. Ama burası şey.
Tarihi eser. Arkadaş ya orada değil. Bir tane oturacak yer olmaz mı ya? Her yer mi kapalı olur? Deminden otostop çektim 10 dakika falan. Kimse almıyor. Yürümeye devam. Arkadaş sık sık şehir olunca da böyle sıkıntısı oluyor işte. Kimse almıyor otostopta. Nasıl ama? Harika. Galiba. Ola. Galiba at çiftliği. Kadın buradan çıktı. Ondan böyle bakıyormuş. Ne yapıyor bu manyak diye. Çok başım ağrıyor. Bildim var ya. 3 bölge birden ağrıyor. Santa Ana. Girelim abi, izinsiz girelim. Köpek de var. Adam da var. Abi kocaman yer. Çimlik. Kameradan ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum ama kocaman yer çim. Ne yapıyor o çimde öyle? Bura ne? Santa Ana ne demek? Ev, yerin, kişinin adı mı? Vay arkadaş. Bak. Oranın devamı işte. Böyle devam ediyor. Vay anasını ya. Kameradan ne kadar göreceksiniz bilmiyorum ama ben mükemmel görüyorum. Dal nerelere kadar gidiyor. Yani hiç meyve ağacı görmüyorum arkadaş. Taktım ben bu meyve ağacına.
Canım çok meyve istiyor. Erik, kiraz, ananas, ananas. Ananasa bayılıyorum zaten. Kesinlikle subliminal mesaj vermiyorum. En sevdiğim meyvelerden biri benim ananas arkadaşlar. Neyse biz bu meyve konusunu kapatalım. Uzun uzun şehirleri, şehir değil, <laughs> köyler, kasabalar, şehirleri gösteriyorum. Aha, Cordoba 45 kilometre. Bugün bir 10 kilometrenin üstünde yürüdük. 4-5 kilometre daha yolumuz var. Oo, GNC varmış 200 metre, harika. İşte bitti. Eğer gerçekten varsa GNC, bu videonun sonuna geldik demektir. <laughs> GNC petrol istasyonu. YPF. 200 metre diyor, bakalım. Ben ama baktığımda petrol istasyonu 4-5 kilometre ötedeydi. Ablamız motor sürüyor. Arkadaşlar ben evime geldim. Bugün bu saatten sonra daha buradan ayrılmam ben. Görüşürüz. Benim dedemin dedesi de böyle 3 metreydi. Ola! Eskiden benim atalarım da böyle uzundu. 3 metre, 5 metre. Şimdi hepiniz diyeceksiniz ki, hepiniz değil, pardon, özür dilerim. Gerçekten özür dilerim. Birçoğunuz yaptıkları işe bak diyeceksin.
Başıma öyle bir ağrı giriyor ki konuşamıyorum. Adam en azından hırsızlık yapmıyor. Sağda solda boş boş gezmiyor. Bir şekilde 3-5 dolar para kazanıyor. YPF petrol istasyonu. Oh. Kendimize geldik ya, dinlendik. Şarjlarımızı tamamladık. Burada birkaç tane petrol daha varmış. Şehir fena değil, büyük. Ben oradaki petrole gideceğim. İlk defa YPF petrol istasyonunun çalışanlarını beğenmedim. Yoksa burada kalacaktım. 3 tane daha var ardı ardına. Oralara gidiyorum. Bu videoda böyle bitiririz artık. Kapatmadan önce şunu söyleyeyim. Tanrı sizi şizofren insanlardan korusun. Beni de korusun şizofren insanlardan. O kadar çok şizofren var ki anlatamam. Bildiğin multi, ultra söyleyemedim. Bildiğin ultra şizofrenler var. İşsiz de çok var. Neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ciao. Şizofrenlerden korunun.